Arkadaşlar herkese selamlar. Yine koltuğumdayım. Yine bomba gibi bir kutu açılım videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı ve çıkan sosyal medya hesaplarına beni takip etmeyi unutmayın. Hadi gelin hep beraber masamıza geçelim ve bit pazarından aldığımız ürünlerin hepsine bakalım, inceleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi masamıza geçtik. Şimdi şöyle bakacak olursak aldığımız ürünlere daha detaylı. İlk başta ilk aldığımız ürün Çanakkale büstü. Şöyle size göstereyim. Güzel bir büst. Hem Seyit Onbaşı hem de Şehitler Abidesi ve burada da güzel bir Çanakkale yazımız var. Biraz eskimiş tabi haliyle. Acaba kaç senelik ya? Bilmiyorum, ya böyle eski satılıyor ya da bu bayağı bir eskimiş. Onun dışında ilk aldığım, size videoda gösterdiğim tripod var arkadaşlar. Bunun başlığı da aslında var. Şu an kamerada takılı. Onu da şöyle kenara koyayım. Size kayıt alırken yani <laughs> vlogu bunu da çekmiştim. Sonra güzel bir klavyemiz var böyle. Şöyle göstereyim. Mekanik red switch'lik. Şurada bana logosu varmış, hiç fark etmedim. Şöyle arka taraftan da arkadaşlar size şöyle şeyini göstereyim, markasını. Ben baktım, internetteki fiyatı altı yüz altı yüz elli lira civarı bir şeymiş. Güzel, bunu da deneyeceğiz. Sonra AirPods'umuz çakma. Şöyle güzel, bunu da kutusunu açacağız. Sonra S U P oyunumuz. Bakın bunun da burada jelatini varmış. <laughs> Sizlere şöyle bir açalım yani. Güzel, hoş. Bu çalışıyor zaten. Bunu oyun oynarız. Burası S U P'ın kolu. Bu çalışmıyor. Bunun benim evde çalışanı var. Onun içini söker. Buna aktarırız. Bunun içini de söker kenara koyarız. En azından beyazla beyaz uyumlu çalışmış olurum. Şimdi şöyle klavyeyi bir bilgisayara takıp deneyeceğim. Klavye için gittim bir tane Migros'tan Type-C kablo aldım. İnşallah çalıştır. Şöyle açalım. Şurada Type-C yuvası var. Şöyle takalım. İnşallah tam olur. Evet, burası girdi galiba. Bunu da laptopa bir takalım. Evet, herhangi bir şey gelmedi. Çünkü Type-C'ye tam oturmamış. Şimdi bunun Type-C'ye kare kalıyor. Evet bak, bu yuva buraya tam oturmuyor. Bunu biraz büküp şu anda bakayım. Şu an tam oturdu. Şöyle bir sök tak yapalım bir daha. Evet. Bir ışık geldi. Klavyenin ışıkları geldi. Güzel. Şöyle bir bakayım. Bir not defteri oluşturayım laptopta. Laptopu şu an görmüyorsunuz ama ben bir testini yapayım hemen hızlıca. Evet, aç bakayım. Şimdi baktığım zaman bir, iki, şöyle bütün tuşlara basalım. Burada F onlar falan da var. Burası hem F bir hem de bir, iki, üç, dört gidiyor arkadaşlar. Yazmayan tuşu var mı acaba?
Ha bak şimdi bir şey fark ettim. I ile U'ya bastığım zaman bu ikisi aynı yanıyor. Yani aynısını yapıyor. Belki bir temassızlık olur ya da klavyenin bir ayarı olabilir. Onun dışında bakayım. Şunlar da mı aynı yaptı? Aynen bak. H ile J de aynı. M ile N de aynı. Baktığımız zaman Windows tuşu çalışıyor. Alttan çalışıyor. Space çalışıyor. Evet. Silme çalışıyor. Klavye çalışıyor arkadaşlar baktığımız zaman. Sadece şu girişini biraz yontup düzeltmem lazım. Onu kabloyu ben biraz yontarım. Bir de I ve I, O, H, C ve M, N tuşları bir çalışıyor. Bastığınız zaman hepsi bir yanıyor. Ama onun dışında klavyenin aydınlatması olsun, şey olsun, güzel, hoş. Yani bunu çok ucuz aldık. Baktığınız zaman üç yüz liraya falan almış olduk. Şimdi şurada F N tuşu falan var mı hani? Bunun şeyini arttırabildiğimiz. Bir bakayım. Herhangi bir F N tuşu yerine gören de yok galiba. Çünkü bunu, burada bir tane çark var. Bunda yine bir çark var. Bu ledlerin acaba değişik değişik. Belki klavyenin yazılımı da olabilir. Onu da bilmiyorum. Ona da bir bakarız. Şimdi klavyeyi kenara kaldıralım. AirPods'u en son açacağım. Sava gelelim. Şu yukarıdan açalım. Şu yandan sesini açıp kapatabiliyorsunuz. Şöyle sesini kapatayım. Geldik İngilizce. Super Mario var. Mario dört var. Mario üç var. Doktor Mario var. Mar- Gördüğüm kadarıyla Mario serisinin bir sürü oyunu var. Bakalım. Çok değişik değişik oyunlar var ya ben. Şöyle bak. Size şöyle yakından göstereyim. Ben harbiden de dört yüz tane oyun var hani. Bu şey gibi ya. Cep oyunu arkadaşlar. Bunu alıyorsunuz, cebinize atıyorsunuz. Metro'da olsun. Farklı bir yerde olsun. F bir varmış mesela. Bir gidelim bakalım. Nasıl oynanıyor? Tamam. Bir tur. Şuradan gaz veriyoruz. Bak ses veriyor. Yavaş yavaş. Motoru yedin yavaş. Çimenlere de girme. Çimenlere de girme. Çekilin hocam. Çekilin hocam. Hadi on dört, on üç. Saniye sayıyor yukarıda ya. sekiz. Çekil lan.
Ne oldu? Ne oldu? Kaybettik. Tamam. Arkadaşlar bu da bu şekilde. Şuradan hesaplıyorsunuz. Çince ve <laughs> İngilizce seçeneği var zaten. Dediğim gibi bak dört yüz tane bir sürü oyun var. Bunu şöyle kenara bırakalım ve hepimizin en çok merak ettiği şu AirPods'u bir açalım. Şu kutusu bu şekilde birebir orijinal gibi duruyor. Kulaklık gürültü önleyici falan da var. Bunu ayrıyetten bir videosunu çekeriz. Bu ne ya? Hocam bu ne? Sen bunu buraya şey olarak mı koydun? Yani buradan açın da açılmadı hani. Gerisi nerede bunun? İlla bana buraya yırtılacaksınız değil mi? Şunu da kenara koy. Zaten nasıl bir laylon bu? Bıçak almadım yanıma ya. Keşke alaydım. Bıçağımız yanımızda yok ama şurada bir tane kalemimiz var. Bu kalemle bunu deş abi. Oh elim. Yine kalemle AirPods açıyorum ya. Açmaya çalışıyorum. Evet şuradan soktuk abi. Kalem de yazıyormuş bu arada. Evet kalemcik çok teşekkür ederim yardım için. Seni kenara koyalım. Evet gel bakayım AirPods Pro. Bakalım senden ne çıkacak. Sana o kadar dört yüz lira para verdik. Senden bakayım nasıl bir şey. Evet. Apple California yazısı direktman bize geldi. Abi içinde logo var mı? Ben Apple logosu istiyorum. Sizden de Apple logosu çıkıyor mu? Bu sefer yok, logo yok. Oğlum bu bayağı bildiğin hoş ha. Kağıt kokusu falan da güzel. Bir de şey vermişler buna abi. Önemsemişler bunları. Burada başka bir şey yok. Burada yok. Burada AirPods'un kullanımı var. Bak bu sefer İngilizce yazıyor. Diğerinde Çince yazıyor. Nasıl tabii. Güzel. Birebir yapmışlar ha ben. <laughs> Bayağı beğendim kutu içeriğini. Tamam. Bunları geri yerine koy. Gel buraya. Gel hocam. Şimdi. Aman her şey geldi. Şu AirPods'umuz. Sonra buradan ooo Type-C kablo çıkıyor ha bak. Bak bak. Type-C'den. Şöyle göstereyim. Type-C'den Lightning arkadaşlar. Çakmalarda Type-C kablo koymaya başlamışlar ben. Bayağı memnun oldum şu an. Bir Type-C kablomuz oldu. Bunun altında başka bir şey var mı? Deş abi kutuyu. Belki bir yedek kablo falan çıkıyordur. Yok, arkasına bir tane uhu sürmüşler ve bunu da içine yerleştirmişler. Kutuyu da mahvettik. Sonra burada kulak petlerimiz var. Bu biraz da sararmış ha. Gel bakayım sen nasıl açılıyorsun? Şöyle açılıyormuşsun.
Evet, şöyle gördüğünüz üzere iki tane küçük, iki tane de büyük kulak petleri var arkadaşlar. Bunlara gerek yok şu anlık. Şöyle kaldırıp yerine koyalım. Şu kabloyu da koyalım yerine. Orijinal değil nasıl olsa kablo. Bunu şöyle koyalım düzgün bir şekilde. Kabloyu deneriz ama. Şimdi AirPods'umuzu bir açalım. Şurada bir şey var. Şöyle çıkartalım. Kutu hissiyatı falan güzel. Kutunun şu arkası tam kapanmıyor. Şarjı da var. Bakayım açtığım zaman şu an gerçi telefon arkadaşlar herhangi bir bildirim gelmiyor ama güzel, hoş. Şurada yazıları falan mevcut. Bir odaklayalım. Odaklarsa. Şurada görmüş olduğunuz üzere Apple yazıları falan mevcut. Bunu Apple'ın sitesinden sorgulayabiliriz. Orijinal olup olmadığını çünkü. Kulaklıklar da hoş. Hani aynı şekilde onların da bu altında seri numaralarını yapmışlar. Bak şöyle ikisinin de altında seri numarası yazıyor. Odakla çocuğum. Hı. İkisinin altında şöyle seri numarası yazıyor. Şöyle bir kulağımı takayım. Siz şu an görmüyor, görmeyeceksiniz ama hani kulak hissiyatı da baktığım zaman iyi. Hani iyi şey yapıyor. Evet, güzel. Bunun da ayrı bir incelemesini çekeriz zaten. Bu böylelikle bir kutu açılmış olsun. Evet. Bit pazarından aldığımız ürünler bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.